Herkese iyi oyunlar, Fragtist'ten selamlar. Ben Batuhan Kavruk. Yeni bir haber gündemi programıyla karşınızdayız. Uzun süredir ara vermiştik. Şimdi ise tekrar oyun gündemine geri dönüyoruz. yedi Eylül ve on üç Eylül arası bakalım oyun gündeminde neler olmuş. O zaman başlayalım. İlk haberimiz Battlefield severler için geliyor. Bildiğiniz üzere Battlefield Hardline'in yeni D L C'si Robbery yolda. Battlefield Hardline'in yapımcısı Visceral Games yeni gelecek olan D L C Robbery'nin çıkış tarihini sonunda açıkladı. Adından da anlayabileceğimiz gibi Robbery yani soymak. Zaten Hardline banka soygunu yani çok bence düşünmemişlerdir bu isim hakkında. Bu Robbery Hardline'da yeni soygunlara yelken açıyor tabii ki. Firmanın açıkladıklarına göre bu D L C on altı Eylül'de bizlerle olacak. Bu D L C içerisinde yeni haritalar, yeni oyun modları ve yeni silahlar bulunuyor olacak. Robbery D L C'si ilk olarak premium üyeler için açılacak. Yani parayı veren düdüğü çalıyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sonraki haberimiz ise benim en favori haberlerimden biri. Bildiğiniz gibi Assassin's Creed'in filmi yapım aşamasında. Hatta film bir türlü tam olarak yapım aşamasına girememişti. Fakat yeni açıklanan, yani geçtiğimiz hafta açıklanan haberle birlikte Assassin's Creed filminin yapıma girdiğini öğrenmiş olduk. İşin en güzel yanı ise Assassin's Creed filmi Gladiator, Truva ve World War Z gibi filmlerin çekildiği Malta'da çekiliyor. Oyun içerisinde asıl oyunun merkezi İspanya'da olacak. Bildiğimiz gibi filmin başrolünde Michael Fassbender yer alıyor ama Ezio olarak mı, Altair olarak mı? Hayır. Bildiğimiz gibi filmin başrolünde Michael Fassbender yer alıyor. Daha önce çıkan söylentiler Michael Fassbender'in Ezio karakterini canlandıracağı ile ilgiliydi. Fakat açıklanan bilgilere göre Michael Fassbender Callum Lynx adlı bir assassin'i canlandıracak. Justin Kurzel'ın yönetmenliğindeki Assassin's Creed filmi iki bin on altıda bizlerle olacak. Şunu yapabileceğiz, şunu göreceğiz yani. Bir sonraki haberimize geçiyoruz. Need for Speed'in kapalı beta kayıtları sonunda başladı. Özellikle oyun fuar, özellikle oyun fuarlarında Özellikle oyun fuarlarında film geçişleriyle oyuncunun kalbinde taht kuran yeni Need for Speed Kasım ayında bizlerle olacak. Electronic Arts kapalı beta kayıtlarını şimdiden başlatmış durumda. Kapalı beta'nın son tarihi yirmi beş Eylül, sakın unutmayın. Electronic Arts'ın sitesine girerek buradan başvuru yapabilirsiniz. <laughs> O ne lan? Şşş. Oğlum. Oğlum korkutmayın, zaten Until Dawn şeyindeyim ya. Sürekli zaten Until Dawn'da korkuyorum, bir gergin havasındayım. Böyle sürekli bir gerginim yani. Korkuyorum yani abi, oyun korkunç, yapacak bir şey yok. Elimin altında oynamayın. Neydi o geçen? Tamam, iyi. Bir sonraki haberimizde ise Payday ikiye gidiyoruz. Overkill Software tarafından yapılan ünlü banka soygunu oyunu Payday ikiye gelen yeni D L C gerçekten ilgi çekici. Açıklanan bilgilere göre Payday ikide bu sefer orta çağa gidiyoruz. Yani elimizde baltalar, kılıçlar ve oklar olacak. Hadi kılıçla banka soymayı anlarım da yani okla falan nasıl soyulacak ben onu anlamadım. Yani birazcık şey kalıyor ok orada. Ok, ok olmamış bence. Bence olmamış. Ben kabul etmiyorum, bilmiyorum.
Gate Chivalry Pack olarak adlandırılan yeni D L C dört nokta doksan dokuz dolardan piyasaya sürülecek. Bu yeni D L C'ye on Eylül itibariyle ulaşabilirsiniz. Şimdiki haberimizde ise benim bebeğim oyunum var. The Witcher üçün yeni D L C'si geliyor arkadaşlar. The Hearts of Stone. on üç Ekim'de bizlerle birlikte olacak Hearts of Stone'un hikayesi, yani oyunun süresi on saatinde üzerinde. Oyun içerisinde yeni karakterler, yeni canavarlar ve yeni Rune Words adlı bir sistem var. Tam olarak ne işe yaradığını bilmiyoruz ama güzel bir şeye benziyor. Bu haberin nasıl ilgi çeken yanı ise oyunun kutulu versiyonu yirmi dolar olması ve bu kutulu versiyon içinden Gwent deck'in çıkması. Gwent değil o ya, Gwent diye okunuyor değil mi? G'yi okumazsın. Yok, okursun Gwent. Doğru, şimdi Knight, Knight'a mesela Knight demiyoruz, Knight diyoruz ama Gwent, Gwent. Gwent. Tam biz Gwent diyelim, üzmeyelim birbirimize. Biz Silk Road oynarken Giant'ı Gigant demiş adamlarız. Böyle büyüdük, yapacak bir şey yok. Eğer siz de Witcher üçteki Gwent oyununun hayranıysanız bu kutulu oyunu sakın kaçırmayın. Hazır Witcher üçten bahsediyorken yeni bir haberimize daha gidelim. Witcher üçün yapım maliyeti sonunda açıklandı. C D Projekt Red'in C E O'su Adam Kiciński yapılan bir finansal toplantıda, bu çok resmi oldu ya. Bir daha deneyelim. C D Projekt Red'in C E O'su Adam Kiciński yapılan bir finans toplantısında Witcher üçün ne kadar maliyetli olduğunu açıkladı. Kağıt gitti lan, dur. Evet, birazcık abartı oldu biraz. Heyecanlandım Witcher üç deyince ben. Açıklanan bilgilere göre Witcher üç şu ana kadar altmış üç milyon dolar kazanmış. Şu paraya bakar mısınız? Diyorsunuz. Fakat açıklanan finansal durum toplantısında açıklanan bilgiye göre Witcher üç şu ana kadar, yani Witcher üçün geliştirme maliyeti tam seksen bir milyon dolar. Yani hala C D Projekt Red on sekiz milyon dolar geride. Doğru hesapladım değil mi lan? Doğru değil mi? Doğru. Ben matematiksel zeka yok bende. Ben değil ben. Değil. Tabii. Matematik yok bende. üç kere beş kaç? on dört. C D Projekt Red'in D L C'lere ve oyunun üzerine bu kadar düşmesinin sebebini de anlıyoruz. Henüz daha karları, zararlarını çıkartabilmiş değiller. Bu arada oyunun yapım aşaması da tam üç buçuk yıl sürmüş. Dile kolay hocam. Bir Street Fighter beş haberi olmadan bir hafta geçer mi? Geçmez. Street Fighter beş, Street Fighter beşe gelen, bak konuşamadım nasıl heyecanlandım. Street Fighter beşe gelen yeni karakter açıklandı. Dubai'de yapılan bir lansmana katılan Capcom yeni gelecek olan karakteri orada duyurdu. Rashid adlı bu karakter Arap bir dövüşçü. Daha çok atik hareketler yapan, biraz çevik olan ve hortumla dövüşen bu arkadaş şimdiden oyuncuların gözdesi oldu bile. Street Fighter beşin çıkmasını heyecanla bekliyoruz. Bir sonraki haberde bebeğimiz Lara Croft'a gidiyoruz. Rise of the Tomb Raider'ı arkadaşlarınızla birlikte bitirebileceksiniz hocam. Bu hocama niye taktım ben? Kim bana hocam dedirtiyor? Babacım. Babacım daha güzel. Sadıç, Hafız, Hop. Bildiğiniz gibi Microsoft Rise of the Tomb Raider'da daha önce herhangi bir co-op oynanışın olmayacağını bizlerle paylaşmıştı. Fakat yeni yapılan açıklamalarda oyunu farklı bir co-op modu getirilebileceğini ve bu sayede oyunu arkadaşlarımızla birlikte bitirebileceğimizi söylediler. Bu yeni co-op modunun P S dörtteki SharePlay, PlayShare, Share Factory bunun gibi bir şey olacağını söylüyorlar. Rise of the Tomb Raider on Kasım'da bizlerle olacak arkadaşlar. Bu ne oğlum, böyle böyle olmadı ya. Ya ben bir türlü bu işi beğene, beceremiyorum hocam. Son habere mi geçiyoruz? Neymiş? Oo, Pokemon Gotta catch me to enemy. Sonraki haberimiz arkadaşlar, geçtiğimiz haftanın en bomba haberi şimdi geliyor. Hazır mısınız? Pokemon GO geliyor arkadaşlar. The Pokemon Company, Nintendo ve Niantic'in, Niantic'i biliyorsunuz Ingress'in yapımcıları, yani mobilde roket moket patlatıyoruz, yer alıyoruz ya, onun yapımcıları işte. Bu üç firmanın birlikte geliştirerek hazırladığı Pokemon GO iki bin on altıda, yani bu sene, yani seneye, yani Ocak'tan sonra bizlerle olacak. İnanılmaz bir videoyla sahneye çıkan ve tüm Pokemon hayranlarını kalbinden vuran Pokemon GO bunun yanında bir de bilekliğe sahip olacak. Yani biz sahip olacağız ona. Ona. Saat gibi. Nintendo Pokemon Go Plus adlı bu bilekliği geliştirirken Niantic de oyunun esas tamam, tamamını geliştirecek. Bu arada The Pokemon Company ne yapıyor bilmiyoruz. Peki ya bu saat ne işe yarayacak? Telefonumuzda Pokemon aramaktansa ya çevremizde gittiğimiz yerlerde Pokemon bulduğu zaman bu saat ötüp böyle ışıklar parlayacak. Oyunun henüz nasıl oynandığına dair hiçbir alternatif bilgi, detay, bir sızıntı, hiçbir şey yok. Tek gördüğümüz harika bir video. Öyle olmayacağını biliyoruz fakat biz yine de heyecanlıyız. Pokemon GO iki bin on altı yılında Android, iOS, başka bir şey için gelmeyecek. Android ve iOS için bizlerle olacak. Evet arkadaşlar, bir haber gündeminin daha sonuna geldik. Bu hafta da ilginç haberler vardı. Şu mikrofon güzel. Özellikle Pokemon GO haberi harikaydı bence. Bir sonraki hafta bakalım nasıl bir gelişmeler olacak oyun sektöründe. Gene konuşamadım. Lanet olsun, bugün dilim çözülmüyor bir türlü. Ben gidiyorum hocam. Sıkıldım, yeter. Zaten bak sıcak. Parçalayacağım şimdi kendimi. Hoşçakalın.
Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, Facebook ve Twitter hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bana daha fazla video ver diyorsanız da diğer videolarımıza buradan ulaşabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.